Günlük yapılacak zikirler. Kişi en azından günlük olarak şu zikirleri yapmalıdır. bir. La ilahe illallah. Yani değer verilecek, sevilecek, ibadet edilecek Allah'tan başka ilah yoktur. iki. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Yani Allah kusursuzdur, mükemmeldir ve azim olan Allah'ı verdiği nimetler ve özelliklerden dolayı hamd ile tesbih ederim. üç. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Yani Allah'ım Muhammed'e ve Muhammed'in ailesine salat eyle. dört. Estağfirullahel azim ve etubu ileyh. Yani düşebileceğim günahlardan dolayı azim olan Allah'a sığınırım ve işlediğim günahları affetmesi için ona tövbe ederim. beş. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anni. Yani Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, İşlediğim tüm günahlardan dolayı beni affeyle. altı. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allah kusursuzdur, mükemmeldir. Onu tesbih ederim ve hamd de sadece Allah'a aittir. Çünkü faydalandığım tüm nimetlerin sahibi O'dur. Ve sevilip, değer verilip, itaat edilmesi gereken ondan başka ilah yoktur. Andolsun ki Allah özellikleri ve gücü sebebiyle en büyüktür. Muhteşem, yüce olan Allah'tan başka hakiki havl, kabiliyet, iktidar ve kuvvet sahibi kimse yoktur. yedi. Hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir, gufraneke rabbena ve ileykel masir. Yani her konuda Allah bana yeter ki O ne iyi bir vekil, ne iyi bir sahip ve ne iyi bir yardımcıdır. Rabbimiz sen bağışlayıcısın. Günahlarımı bağışlayacak olan da sadece sensin ki hayatımızın hesabını vermek üzere dönüş sanadır. sekiz. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Yani her konuda Allah bana yeter ki ondan başka bu özelliğe sahip bir ilah yoktur. Her türlü ihtiyacım hususunda ona tevekkül ettim ki o muhteşem arşın Rabbidir. dokuz. La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minez zalimin. Yani kusursuz, mükemmel olan senden başka ilah yoktur.
İşlediğim günahlar sebebiyle kendime zulmederek şüphesiz ki ben kendine zulmeden zalimlerden oldum. on. Allahümme hfazni imani ve akli. Yani Allah'ım aklımı ve imanımı muhafaza eyle. on bir. Ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinik. Yani ey kalpleri elinde bulunduran Allah'ım, kalbimi dinin üzere sabit eyle. on iki. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Yani Rabbim kolaylaştır, zorlaştırma, Rabbim hayırla tamamla. on üç. Rabbi e'udhu bike min hemezati şeyatin ve e'udhu bike Rabbi en yahdurun. Yani Rabbim şeytanların vesveselerinden sana sığınırım. Yanımda hazır bulunmasınlar diye de Rabbim sana sığınırım. on dört. Rabbena efrig aleyna sabran ve teveffeni müslimin. Yani Rabbim her türlü imtihanı başarmama vesile olacak şekilde üzerime sabır yağdır ve beni Müslüman olarak vefat ettir. on beş. Ma arafnake hakka marifetike ya maruf, ma zekernake hakka zikrike ya mezkur, ma şekernake hakka şükrike ya meşkur, ma abednake hakka ibadetike ya mabud. Yani seni hakkıyla bilemedik ey her şeyde varlığı belli olan ve en iyi bilinen Rabbimiz. Seni şanına uygun şekilde zikredemedik ey zikredilmeye ve hatırlanmaya en layık olan Rabbimiz. Verdiğin nimetlere uygun bir şekilde gereği gibi sana şükürde bulunamadık ey şükredilmeye en layık olan Rabbimiz. Yüceliğine uygun bir şekilde sana gereği gibi kulluk yapamadık ey sadece kendisine ibadet edilmesi gereken Rabbimiz. on altı. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir ve ileyhil masir. Yani ortağı olmayan tek olan Allah'tan başka ilah yoktur. Faydalandığımız bütün mülk O'na aittir. Bunun için hamd de sadece O'na yapılır. Bana hayat veren ve beni öldürecek olan ölümsüz hayat sahibi O'dur. İhtiyacım olan her türlü imkan O'nun elindedir. O her şeye gücü yetendir. Dilediğini dilediği şekilde yapma gücüne sahiptir. Verdiği nimetleri nasıl kullandığımızın hesabını vermek üzere dönüş de O'nadır. on yedi. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim adede halqihi ve rıdâe nefsihi ve zinete arşihi ve midâdi kelimatihi ve münteha ilmihi.
Yani muhteşem olan Allah mükemmeldir. Yarattığı şeyler, razı olduğu nefisler, arşının zinetleri, kelimelerinin mürekkebi ve sınırsız ilmi adedince onu hamd ile tesbih ederim.